Oğlum niye çekmiyorsun lan? İnatla çekmiyor adam. Aşağı indiriyorum. Ha buldum. Buldum. Yemek yeme yerini buldum. Yemeği buldum. Bakalım ne var? Sbarro, pideli, İskender, İskender. 8 numara. Burger King. KFC. Yesem mi yemesem mi ne bileyim ben ya. Ulan. Dışarıda yemekten de sıkıldım artık. Çekil oğlum. Çekil oğlum çekil. McDonald's var. Çay taze var. Bunlar kapalı. <clears throat> Lahmacun var. Gelmişken yiyeyim bari ya. Evde ne yiyeceğim ki? Evde de yiyecek bir şey yok. <clears throat> Evde de yiyecek bir şey yok. Var mı? Yok. Ne bu? Komagene. KFC çakarız ya. Tavuk olsun. Hamburger olmasın. Bu ne? Kahveci. Dur bakayım şey de mi yapmışlar? Terası da mı var? Maşallah. Terası güzelmiş lan. Terası güzelmiş. Bak ben burada yerim. Acity teras. Ray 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 ray. Şimdi buradan bir deve dönmesi var ya. Şurası ne? Şu tarafa girebiliyoruz mu? Dur oğlum dur. Ana ne hırçın torba çıktın ya. Evet girebildim. Buraya girebildim. Neymiş? İkinci İskender. İskender istemiyorum. İskender istemiyorum. Sigara da içmiyorum. Sigara içmeyi sevmiyorum. Bu ne? Sigara 2. Tamam neyse ben bunları buraya koyayım mı? Bence koymayayım. Çöpümü koyayım. Ama sonra gideyim alayım bunu, tamam mı? Ama koyarsam almazsam da ayıp olur. Neyse vazgeçtim, koymuyorum. Burası böyle gidiyor. Evet. O zaman sen bir şurada dur.
Sen dur, ben geleceğim. Ben geleceğim, merak etme. Çık çık çık. Bu ne? Bu değil. McDonald's. McDonald's doyurmuyor. Ama yaprak döner de var lan. Neyse, KFC yiyeceğim. Bu ne? Allah. Yes. Pideli. Pideden gına geldi. Pide yemeyeceğim. 4. Sbarro. Pizza da yemeyeceğim. KFC iyidir ya. Ne yesem? Kutlama kovası. KFC yiyeceğim. Karar verdim. KFC'ye karar verdim. Burası değişik bir AVM'ymiş ha. Dar ve küçük ama katı fazla. Katı fazla olduğu için bayağı şey yerleştirmişler. Çantamızı da koyalım buraya. Anasını satayım, aldınız mı hemen? Neyse, önemli değil. Almadılar. Oğlum nereye alıyorlar? Bak bunu da koy kanka. Buraya. Tamam mı? Otur bakayım sen burada. Sakın hareket etme, tamam mı? Burada kal. Bekle beni. Sen de bekle, usludur. Geri zekalı diyecek insanlara. Şuradan paramızı da çıkartalım. Geçen KFC yedim de bayağıdır yemiyordum. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. KFC.